Kısa bir şey olacak ama biraz okusunlar ya. Biraz kitap okusunlar. Yani anlamlı kitaplar var. Roman okumasınlar, hikaye okumasınlar, aşk kitabı okumasınlar. Ama biraz tarihimizi okusunlar, dünya ekonomisini okusunlar. Biz de destekleriz. Güzel bir kütüphanemiz var. Gelsinler, kaynak veririz. Öncelikli oluruz. Dua ederler bize. Okusunlar. Her şeyden önce gerçekten bilmedikleri çok şey var.
Hı hı.
Yaşamadıkları olayları öğrenebilmek konusunda çok eksikleri var. Öncelikle okusunlar. İkincisi siyasete girsinler.
Hı hı.
Siyaset yapsınlar. Öyle hastanede iş bulayım, beni devlete işe soksunlar diyenler katiyen siyasete girmesinler.
Hı hı.
Ben bu zihniyetten siyasette olan her genci siyaset kirliliği olarak kabul ediyorum. Girip üretecek, mücadele edecek, beyin takımı olacak, hizmet verecek tüm gençler siyasete girmesini istiyorum.
Hı hı.
İnandıkları her partiye girsinler.
Hı hı.
Parti ayrımı yapmıyorum.
Evet.
Her partiye girsinler. Ve her şeyden önemlisi şehirlerinde kalsınlar, göç etmesinler. Bir platform kursunlar. Aydın'ın geleceğine yönelik bir platform kursunlar. Biz öncülük de ederiz. Bir arkadaşları, bir abileri olarak her türlü desteği veririz.
Hı hı. Hı hı.
Reel şeyler yapsınlar Duran Hocam.
Evet.
Reel, sıradanlığın dışında şeyler yapsınlar ama doğru şeyler yapsınlar. Ben bu şeyleri yapma konusunda Engin Hocam sen oradan konuşuyorsun, konuşmak çok kolay. Biz bunları nasıl yapacağız diyorlarsa kapım, adresim, her şeyimiz açık. Buyursun gelsinler. Biz onlara her türlü öncülükte bulunuruz.
Peki Güven Hocam ne der? Son sözler.
Tabii Engin Hocam gereken her şeyi söyledi. Buna eklenecek tek bir şey var. Ben bunu derslerde de çoğu zaman kullanıyorum. İki tane temel felsefe. Birincisi üşenmeyecekler. İkincisi de gelecekten korkmayacaklar.
Evet.
Ve sonuna kadar da gerek üzerlerine düşen görevleri yerine getirecekler.
Mücadele olacak.